Bir sabah gözlerini açıyorsun. Etrafında ne ev var ne telefon. Sadece uçsuz bucaksız deniz ve ıssız bir ada. Peki sen Robinson Crusoe gibi tek başına kalırsan ilk ne yapardın? Su olmadan üç gün bile yaşayamazsın. Yağmur suyunu toplamak ya da Hindistan cevizinden içmek zorundasın. Yemek, balık tutmayı öğrenmek, hangisi zehirli, hangisi yenilebilir ayırt etmek ve geceleri dalgaların sesiyle yalnız başına hayatta kalmaya çalışmak. Ama asıl sorun açlık ya da susuzluk değil, yalnızlık. Kendi sesinle konuşmaya başladığında anlıyorsun ki en büyük düşmanın beyninin içindeki sessizlik. Tek umudun seni bekleyen sevdiklerini hayal etmek. İşte o düşünce seni ayakta tutuyor. Peki sen böyle bir adaya düşsen gerçekten dayanabilir miydin? Merak ediyorsan daha fazlası için Gözlem Noktası'na abone ol ve yeni yolculuklara bizimle çık.